Merhaba herkese. Ben Helin Aybin. Şırnak Silopi doğumluyum. Uğur Kursu öğrencisiyim. Uğur Lisesi mezunuyum. Uğur'a başladığım zaman hedefim tıptı. Şu an hedefimi gerçekleştirmiş durumdayım. Çok mutluyum bunun için. Bir program dahilinde çalıştım. Yani sistemli bir program dahilinde. Bunun için Uğur Kurs hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Emeği geçmiş olan tüm hocalarıma. Arkadaşlara da bunu öneriyorum. Yani bu süreci tamamlayabilmek için gerçekten bir programa ihtiyacımız oluyor. Yani kendimizi yönetebilmek için, süreci güzel yönetebilmek için. Sonuç olarak güzel oluyor yani her şekilde iyi oluyor eğer bir programa sadık kaldığımız zaman. Uğur Kurs kadrosu tüm süreç boyunca her zaman yanımda oldu. Uzman kadrosuyla gerek derslerde gerek rehberlik konusunda her zaman yanımdalardı. Bundan dolayı onlara çok teşekkür ediyorum. Süreç boyunca yanımda olan aileme en başta, sonra hocalarıma ve arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Tüm süreç boyunca asla arkadaşlarımız pes etmesin çünkü bırakmamakla olacak ve tüm yaşamınızı çiziyorsunuz aslında bir nevi burada. Onun için asla pes etmeyin ve tüm süreç boyunca çalışmaya devam edin ne olursa olsun.
Uğur Kurs olarak değerli öğrencim Helin Aybi'yi takdir ediyorum ve tebrik ediyorum. 514 puanla Silopi birinciliğini elde etti. Diğer 500 puanın üstündeki 5 öğrencimi de ve 9 tıp rekoruyla Silopi tarihinde bir ilki başarmış olan Uğur Kursu ve kadrosuna sonsuz teşekkür ediyorum. Diğer bütün öğrencilerimizi ve velilerimizi tebrik ediyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Değerli öğrencim Helin Aybi'ye hediyesini takdim ediyorum. Silopi'nin gururu, geleceğin doktoruna başarılar diliyorum. Bol şanslar.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.